Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifleriniz yerindedir. Beni soracak olursanız iyiyim Allah'a şükür. Bugün beni soracak olursanız bugün sizlerle birlikte hocam İvo'nun şöyle alalım. Döneceğim hemen. İvo'nun 100 liralık masalarında 5200 müydü neydi küsur bir kasayla geldim, karşınızdayım. Speed masadayız. Kime karşı oynuyoruz bakalım hemen. Kote'ye karşı oynuyoruz ve Karo 8 ile başladık. Başlar mıyız bir perfect pair ile? Ha kral bir perfect pair 19. Kaldık 19'a. <coughs> İyisinizdir umarım arkadaşlar. Keyifleriniz yerindedir. Dediğim gibi ben iyiyim, harikayım, mükemmelim. İlerliyoruz. Hayat mücadelemiz devam ediyor. Tarzan iki tane double attı galiba. Yani şu an bir tık mantıklı gibi olmuş Tarzan için. Umarım biri kalkar da çift box'a geçebiliriz. 13. Vur 4'lü, hiç uğraştırma beni. 18. Güzel. Güzel. 19'lu elimiz kazandık. Kazançla başladık. Her zaman için iyidir. Var mı hocam masadan kalkan? Yok. Devam ediyoruz. Aynı bahisten. Bugün yan bahis kovalayacağım ya arkadaşlar. Bugün biraz yan bahis kovalamaya çalışacağım. Çok güzel yan bahisler aldık. Galiba alamadığım bir sıralı floş kaldı. Bugün sıralı floş almaya çalışacağım. Az. Yerde sinek var. Verir misin blackjack? Bak gitti. Adam gitti orada. Verir misin blackjack? Güzel. Bir tane blackjack'i de koyduk. Harika ilerliyoruz. 2'de 2 gidiyoruz. Mükemmel. <clears throat> 1500 lira daha geldi. Kasamız emin adımlarla katlanıyor. Umarım nazar değmeden bu şekilde devam ederiz. Bu arada arkadaşlar kart çekimleri yaparken sizden çok küçük bir ricam var. Kanalım yeni biliyorsunuz. Büyümekte olan bir blackjack oyuncusuyum. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar ve videoma like atarsanız, videolarıma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarda da dediğim gibi her zaman megaloman bir insan değilim. İstediğiniz gibi eleştiriye açık bir insanım. Tavsiyelere açık bir insanım. Belirtebilirsiniz. Ayrıca yorumlar kısmında arkadaşlar oynayacağım, yani oynadığım ananı sikeyim. Oynadığım sitenin güncel linkini bırakacağım. Konuşamıyorum artık. Konuşma özürlüsü olduk. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar siteye. Güzel site, kallavi site öneririm, tavsiye ederim. Sinek 2 var mı bir Sinek 2'in? Bak bu ele Sinek 2 30 katıyla acayip kurtarır. 12 geldi. Koydu kiti. Yerde Joker varken ben niye çift box yapamıyorum? 19 yani kaldık 19'a. Yine patlatmasını rica edeceğiz. Dua edeceğiz patlatmasına. Sen patlarsın ya. O kaldı. Tarzan da kaldı. Kurtaramadık. Devam. Şöyle 1000 olsun ya. 1000 iyidir. Tamam, şurayı da aldık. Tamam. Tamam iyiyiz. Böyle bir şey yapacağını bilmiyordum ama olsun. Hazır boşalmışken. O da çok şey oldu ama oturalım dedik. Ananın amı. Ananın amı. Güzel blackjack. Abi var mı bir 9'un? Altın 11. Double'ı koymam. Normal hit'i atarım. Blackjack'imiz var. Blackjack'imiz aynen. Blackjack'imiz var. Güzel. Onu söyleyemiyorum ya. Onu dilim dönmüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir adet blackjack'imiz var. 11'e hit attık. 15'e çevirsem 2500 3000 lira. 15'e kalacağım ya. Şimdi zaten şuradan her türlü kârdayız. Patlatma ihtimali olursa eğer. Bak patlatma ihtimali olursa şu kart 8 ise 7 8 ise eğer şu kart. Ya zaten blackjack garanti 12 vur onluyu şimdi. Bak 10 az ilk başlarda döndürdün. 20 yaptın. Ananı sikeyim. Neyse sıkıntı yok. 2500 lira yine her türlü kârdayız. Şöyle atalım 100 lira yanlara. Normalde arkadaşlar kesinlikle bu tarzı tavsiye etmiyorum. Çünkü hani kasamız küçük ve bakiyeler çok büyük ama dediğim gibi hani nasıl söylesem onu bilemiyorum ama anladınız siz demek istediğimi. O yüzden ben biraz hani deli oynuyorum. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. 30 katı mükemmelsin. 30 katını aldık. Bir de blackjack mi? 20. Aga sen cash out'muşsun. Sen cash out'sun. Sana da kalacağım. 30 katından zaten 3000 lira kârdayız arkadaşlar. Güzel. Güzel oldu. Mükemmel oldu. Harika oldu. Tam şeyde keşke şurada blackjack olsa harbi kâra geçerdik. Şu kartın küçük olması için dua edeceğiz artık. <clears throat> Güzel. 30 katı mükemmel oldu arkadaşlar. Bunun altında sizden bir tane bir şey isteyeceğim. O da like. Oğlum ne oluyor burada? 4 tane kart çekilmiş ikisinde de. Alo. Adamlar hala patlamıyor. 10, 18, 10 yaptı. 11, 12, 16. Bu patlamadı mı ama? 11, 16, 17, 18. Adamlar 5 kart çekti. 5 de lütfen yapma onu be. Neyse. Neyse. Sıkıntı yok. 4600 lirayla arkadaşlar 8800 liraya çıktık. Orada blackjack verse 2500 liradan cidden harika bir kazanç elde edecektik ama olsun, vardır bir hayır diyerekten devam ediyoruz. Ne güzel yazmışım lan Duke Quad diye. Harbi yakışmış. Maça 10 tamam. Maça 8, kupa 10. Güzel kartlar. Dananın güzel 20. Abi şuraya bir kupa 9'un var mı? Ya da 7 ya da 10. 7 ya da 10. Güzel. 10 kat aldık buradan da. Ellerimiz güzel. Yan bahisler akmaya devam ediyor. Çok kolay bir şekilde katlayacağız gibi görünüyor. Bakalım.
Ne olacak? Ne verdin? 10'a 19 yaptın. Aç şunu 18. Kâra geçelim. Aç şunu 18. Aç hadi şunu 18 lütfen. Aç artık 18. 15. 25 yaptı. Mükemmel bir kâra geçtik ve 10.700 liraya çıktık. Arkadaşlar ben videoyu burada sonlandırıyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bence yeterli yani. Kendinize çok çok cici bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.